Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar tavuklarımızın gitme zamanı geldi. Artık kolilere koyup götüreceğiz. Ee, bir bakalım. Tavukları dışarı çıkartmayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi tavukları çıkartmadan e, kolilere koyacağız. Bakalım. Evet, civcivlerimiz burada bek- bekliyorlar. Ama sizi çıkartmayacağız arkadaşlar. Şimdi bunları kolilere koyacağım. Ee, ondan sonra tekrardan devam ederiz. Evet arkadaşlar. Tavuklarımızı getirdik. Bu sarı kız başka bir kolideydi. Civcivlerini bırakmış arkadaşlar. Evet. Yavrusu sarı kıza dikleniyor. Bakın. <laughs> Şimdi tavuklarımız daha çok şey olmadan koli yırtıldı arkadaşlar. Onlar çıktılar. Şimdi onları çıkartalım. Bunları on, onların tabiriyle cennete getirdik arkadaşlar. Hacı Baba'nın çiftliğine. Evet. Maşallah. Evet maşallah. Artık sarı kız civcivlerini bırakmış gibi ama gördüğü zaman yine gidiyor yanlarına. Evet arkadaşlar. Prenses gurk olmuş. Hatta bir üç dört gündür gurktur. Yumurtalarını falan ayarladık. Eğer yatarsa burada gurk yatıracağız inşallah. Evet. Gerçekten ben burada tavuk olmak istedim arkadaşlar. Bakın her taraf yemyeşil olmuş. Bahar geldi. Artık tavuklarımızı buraya getirdik. Burada artık keyif edecekler. Bir de arkadaşlar şeyi koyarken, tavuklarımızı koyarken şu tavuğu ben yanlışlıkla hani direkt kaldırır yatıyordu. Kaldırır kaldırmaz kutuya koymaya çalıştık. Rezil etti üstümüzü başımızı. Batırdı. Pisledi. Ha, şimdi arkadaşlar bu tavuklarımızın kümeslerini falan ayarlayacağız. Şöyle kümesleri, aslında kümesleri de bir şey ayarlamaya gerek yok. Suyla yem koyacağız. Şurası biraz dolu.
Şu kümesi boşaltacağız. Prensesi buraya yatırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Civcivlerle beraber prensesi buraya koyacağım. Ee, diğer tavukları da bu tarafa koyacağım. Bakalım neler olacak. İlerleyen zamanlarda daha iyi göreceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi ben bir yemlerini falan getireyim, devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tavukların yemlerini sularını ayarladık. Evet, prenses Gurk arkadaşlar. Gurk yatıyordu. Evet, yumurtaları gördü. Prenses. Biraz su iç kuzum. Biraz su iç, ondan sonra hadi. Hah. Bak bak bir bak. Bak. Bak bak. Su. Su iç, su iç. Tamam bebeğim, su iç. Biraz su iç. Evet arkadaşlar. Prenses istediğini aldı. Yumurtalarına kavuştu. Şu anda yerini ayarlıyor. on dört tane yumurta koyduk arkadaşlar altına. Bakalım hepsini altına alabilecek mi? Bu sarı kızdan biraz daha büyük arkadaşlar. Bundan dolayı altına, sarı kızın altına on bir koymuştuk. Bunun altına on dört koyduk. Evet, oturmaya çalışıyor. Şu anda arkadaşlar civcivleri de buraya koyacağım. Ee, artık çünkü sarı kız civcivlerini bırakmış. Bakın sarı kız artık dövüyor yani. Uzaklaşın benden diye. Evet, civcivler de artık ferik olmuşlar. Bakın yani kocaman olmuşlar.
Jiletimizin de keyfi yerinde. Bu kümesi de ayarladık. Yemlerini, sularını falan koyduk. Folluklarını ayarladık. Şimdi biraz ekmek falan koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra otlarını koyacağım. Eski düzen devam tekrardan. Evet, prenses sanki yumurtaların bir kısmını alamadı altına. Alamasa iki üç tane yumurta çıkaracağız arkadaşlar. Ha, görüyorsunuz Hacı Baba'nın çiftliğini. Çok güzel, yemyeşil olmuş. Ağaçlar da artık yavaş yavaş yaprak açıyor. Bakın çiçekleniyor ağaçlar. Maşallah. Sarıkız banyo yapmak için yer arıyor. Toprak kazmaya çalışıyor. Çık dışarı. Çık. Arkadaşlar prenses biraz kararsız kalmış. Yatayım mı yatmayayım mı diye. Arkadaşlar kara kız prensesi çok rahatsız ediyordu. Onu da söyleyeyim bari. Ondan sonra prenses artık dayanamadı. Baş kaldırdı ve kara kızı püskürttü arkadaşlar. Şu anda kara kız prensesin yanından dahi geçemiyor. Evet, bakın. Evet, kara kız yumurtaya maya geçti sanki. Evet. Yeni yeni alışıyorlar yerlerine.
Al. <laughs> Sarı kız yavrularına artık gidin diyor bakın. Git artık yanımdan diyor. Hafif dokunuşlarla uzaklaş artık yanımdan. Yumurta yapacağım artık. Bir daha yavru çıkaracağım diyor arkadaşlar. Resmen öyle konuşuyor yani. Evet, prenses büyük ihtimal kalktı. Neyse hadi karnını doyur. Bundan sonra tekrar yatarsın. Su iç. Su iç biraz. Hadi suyun, suyunu iç. Biraz suyunu iç kuzum. Bırakmam dışarıya. Dışarıya çıkamazsın. Hayır. Dışarı çıkamazsın. Yatacaksan yat. Yatmayacaksan bak yatırmayacağım seni. Hadi. Yatacak mısın? Bak yatacaksan yat. Prenses. Gülüm. Bak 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 bir suya bak. Bir su iç. Su içmedin. Prenses tekrardan yumurtaların üstüne oturdu. Prensesin ilk tecrübesi. Yumurtaları düzeltmeye çalışıyor.
Evet. Arkadaşlar bu şekilde artık bakalım prenses yatar mı yatmaz mı? Bunlara biraz ot falan yonacağım, içeriye koyacağım. Ekmeklerini ayarlayacağım. Ondan sonra kapılarını kapatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.